Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Başkan Erdoğan'dan kritik NATO açıklaması geldi. İstanbul'da önemli görüşme yapıldı. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski arasında İstanbul'daki Vahdettin Köşkü'nde gerçekleşen görüşme sona erdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, şüphesiz Ukrayna NATO'ya üyeliği hak ediyor ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski arasında İstanbul'daki Vahdettin Köşkü'nde gerçekleşen ve iki buçuk saat süren görüşme sona erdi. İki lider görüşme sonrası ortak basın açıklaması yaptı. Değerli izleyenler, Sayın Zelenski ve heyetini İstanbul'da misafir etmekten memnuniyet duyuyorum diyerek sözlerine başlayan Recep Tayyip Erdoğan şöyle devam etti. Sizlerin huzurunda kendilerine hoş geldiniz diyorum. Kıymetli dostumda son yüz yüze görüşmemizi geçen sene Ağustos ayında Lviv'de gerçekleştirdik. Yaşananlara karşın Türkiye-Ukrayna dostluğu her bakımdan daha da güçlendi. beş yüzüncü gününe uyanacağımız savaşta Ukrayna halkı ülkesinin toprak bütünlüğünü ve bağımsızlığını savunuyor. Savaşın önlenmesi için elimizden gelen çabayı sarf, sarf ettik. iki bin on dörtte Kırım'ın uluslararası hukuka aykırı şekilde ilhakından bu yana Ukrayna'nın egemenliğine, toprak bütünlüğüne ve bağımsızlığına olan desteği tüm platformlarda belirttik. Ukrayna'ya olan desteğimizi somut yardımlarla da sergiledik. Savaşın uluslararası hukuk temeliyle müzakereler yoluyla sona erdirilmesi için en yoğun çaba harcayan ülke olduk. Geçen sene Mart ayında son derece önemli bir görüşme İstanbul'da ev sahipliği yaptık. Arabuluculuk girişimleri neticesinde Karadeniz tahıl girişimini hayata geçirdik. Türk boğazlarından dünyaya açılan bir nefes borusu misali bir yılda otuz üç milyon tahıl sevkiyatı yapılmasının on yedi Temmuz'da sona erecek olan Karadeniz Tahıl Anlaşması'nın devam ettirilmesini umuyorum. İlgili tüm tarafların bu maksatla küresel sorumluluk bilinciyle hareket edeceğine inanıyorum. Şüphesiz Ukrayna NATO'ya üyeliği hak ediyor. Barış anlaşmalarına bir an evvel geri dönülmesi en samimi arzu, arzumuzdur. Ukrayna'nın yeniden ayağa kaldırılmasına her türlü desteği vereceğiz ifadelerini kullandı.